Ali Bey yok mu?
Henüz gelmediler efendim.
Anlaşıldı. Sen işinin başına geç. Ha, ben de seni soruyordum. Gel, gel şöyle, gel içeri. Birazdan Ankara'ya gidiyorum. Yarın akşam dönerim. Bu gece kasayı sen al.
Peki efendim, butik ne olacak?
Pompalar, butik, bütün hasılatı toplarsın.
Peki.
Serap uçak biletimi verir misin?
Baş üstüne efendim. Güle güle, hayırlı yolculuklar.
Ben butikteyim, arayan olursa söylersin.
Ben birazdan dışarı çıkabilir miyim acaba?
Olur. Erkencisin bakıyorum. Selam kızlar. Kasayı verir misin?
Ben gidebilir miyim?
Tabii.
Buyurun, butiğin hasılatı. Hayırlı geceler Hilmi Bey.
Sana da tatlım. Ali Bey içeride mi?
Hesap alıyor.
Hı hı. Selam, hava soğuk. Bu havada konyak içilir. Arkadaş, var mısın ha? Yüz vermedi bizimki. En iyisi evin yolunu tutmalı. Hadi, dükkanı kapatmıyor musun?
Kapatalım mı?
Tabii. Bu gece özel tarife. Dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Şuradan bir taksi çevirelim. Geçerken seni bırakırım.
Doğrusu buna hayır demem, bugün çok yoruldum.
Hı hı.
Aa, ya sen gitmedin mi?
Selam. Hiç bırakır mıyım seni? Arkadaşlık kara günde belli olur. Senin şu meselen dert oldu bana. Çek biraz.
İstemez.
Ah, iç be koçum, açılırsın. Hayat bu, fazla dertlenmeye gelmez. Sonumuz bir karış toprak.
Beni azdırma, kafam bozuk zaten.
Çivi çiviyi söker. Çek bakalım.
Ya.
Ya ne oldu bana?
İyi misin?
Başım kamyon çarpmış gibi sanki.
Seni aşk çarptı oğlum.
Yok, kamyon.
Gel şöyle. Yavaş.
Ay.
Gel bakayım. Ha.
Ay.
Yavaş, otur.
Ya ne oldu bana? Ya da. Ha.
Bu ne hal yahu?
Sızıp kalmışım be, geç. Sen böyle paldır küldür gelmezsin, hayırdır?
Hayır mı şer mi orasını pek bilemem ama patron seni çağırıyor.
Gece amma içmişiz be.
Biraz kıpırdasan iyi olur.
Anladık, bekle, geliyorum. Neden istiyormuş beni ya?
Bilmiyorum, kafası bozuktu. Bağırıp çağırıyordu. Neyse artık içeride anlatırsın derdini.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ben dün akşam erken çıkmıştım efendim.
Geldin mi?
Evet, beni istemişsiniz.
Paralar nerede?
Kasada, anahtarı da Serap Hanım'a verdim bu sabah, öyle değil mi?
Kasa boş aslanım.
Ne yani?
Yani paralar uçmuş.
Hırsız çok gördüm ama senin gibisini görmedim.
Bakın, hırsız değilim ben.
Aslanım, numara yapmayı bırak. Dün gece burada senden başkası yoktu. Herhalde kasayı cinler periler soymadı.
Anlatsana, sen yanımdaydın.
Arkadaş, sen galiba rüya görüyorsun. Dün gece biz butiği birlikte kapatıp evlerimize gitmedik mi?
Doğru mu?
Evet efendim. Hilmi Bey beni taksiyle eve kadar götürdü.
Gördün mü, işte bu kadar.
Seni aşağılık herif seni!
Durun be, durun! Hem suçlusun hem de güçlü. Günah benden gitti. Artık bu işin hesabını polise vereceksin.